Merhaba sevgili dostlar. Bugün 28 Aralık 2024. Yeni yıla 2 gün kaldı. 6 Şubat depreminden 22 ay geçti. Daha önceden bir çadır videomu çekmiştim. 11 ay boyunca çadırdaydık. Burayı da kendime göre ayarladım. Zeytinlik bir alandı. 5-10 tane zeytini kaldırdık. Kendimizce böyle bir yaşam alanı oluşturdum. Bunlar da çiçeklerimiz, fidanlarımız. Bunları yavaş yavaş saksılarda büyütüyorum. İnşaatım halen devam ediyor. İnşaat bittikten sonra bunları düzenli bir şekilde etrafa ekeceğim bunları. Zakkum ağacı, kolonya çiçeği dediğimiz kolonya çiçeği. Bu da kasımpatı çiçekleri. Bunları kendimce ektim. Şu da avokado. Sarmaşık işte, kaktüs ağacı. Kendimizce bir şeyler ektim. Şu karşıda defne ağacı, avokado diğeri, portakal, limon. Bu alanda maydanoz, marul, dereotu, turp, bunları ektik. İnşallah birkaç hafta sonra onlar da baş verirler. Şuraya da soğan ektim. Şu alana soğan ektim. Bakalım. Onlar da inşallah kısa zamanda yeşerir, baş verirler. Depremde yıkılan evlerimiz büyüktü. Kapısı, önü, bahçesi, her şey, terası vardı. Orada bayağı çiçeklerim vardı, ağaçlarım vardı. Onlar tabi depremde çoğu gitti. Kurtarabildiklerimi kurtardım. Diğerleri ise enkazın altında kaldı dediğim gibi.
Karşı taraf Amanoslar. Tabi sisten dolayı net görülmüyor. Hava biraz soğuk. Yağmur biraz daha o kuru soğuğu kırdı. Diğer günlerden daha iyi. Geçen yıl daha çok soğuktu. Ondan önceki deprem yılı daha da felaket soğuktu. Ama bu sene daha iyi. Poşa, neyi var kızım? Niye mutsuzsun? Hı? Poşa daha küçüktü, bebekti. Bunlar da çocukları. Gel bakalım gel. Gel kızım gel. Gel gel. Yemek yediniz mi? Hı? Aferin size. Gel bakalım gel. Sen de gel bakayım. Bunlar bizim minnoşlar. Bu Poşa, bu Gucci, bu da Poco. Bu da bizim Selhane. O kadar yedirip içiriyoruz. Halen bizden kaçıyor Selhane. Gel Selhane. <laughs> Ya işte. İşte böyle sevgili dostlar. Her şey insan içindir aslında. Her zorluklar, her iyilikler, her bolluklar İnsanoğlu denen varlık içindir. Ama insanoğlu her zaman tamahkardır. Ders almıyor. Geçmişinden ders almıyor. Ne kadar desek de hepimiz aynıyız. Hepimiz öyleyiz. Yaşadıklarımızdan ders almıyoruz, unutuyoruz. Ve her şey sil baştan yeniden başlıyor. Ve doğa da kendi kanunlarını kimseye affetmeyecek şekilde devam ediyor. Ve şöyle uzaktan bir video yapayım size. Hadi gel Poşa. Gel kızım. Gel. Poşa gel. Bu da tut ağacımız. Bunu da geçen yaz ektim.
Teşekkür ederim. Videomu izleme ve dinleme sabrı gösterdiğiniz için sizlere teşekkür ederim. Selam ile, saygıyla, sevgiyle. Kalın sağlıcakla.